Sanatçı Pınar Seli Soydaş öncülüğünde bir araya gelen Bodrumlu kadınlar hükümlü çocuklarına oyun evi yapımı için konser verecek. Ayvalık Açık Tip Cezaevi kadın hükümlü çocukları için oyun evi yapımı masraflarını karşılamak amacıyla gerçekleşen Ona Ses Ol projesi kapsamında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Bodrum Mandalin'de bir konser düzenlenecek. Bodrum'da yaşayan psikolog, avukat, emlak danışmanı, mühendis, ev hanımı gibi gönüllü annelerden oluşan koro, kadın ve çocukla ilgili şarkılar seslendirecek. 8 Mart 2020 Pazar akşamı Mandalin Bar'da gerçekleşecek konser saat 20'de başlayacak. Konserden elde edilen gelirle Ayvalık Açık Tip Cezaevi Kadın Hükümlü Çocukları için cezaevi içerisindeki bir oda oyun evi olarak tefriş edilecek. Daha önce de birçok farklı sosyal sorumluluk projesinde yer alan ve düzenleyen Pınar Seli Soydaş, konserle ilgili yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Memleket sevdasıyla büyümüş bir evlat olarak müzik okudum. Konservatuar mezunuyum. Yurt dışında ve yurt içinde Türk müziği adına bir sürü projeler yaptım, çalışmalar yaptım, tezler hazırladım. Aynı zamanda bir anneyim ve duyarlılığı çok yüksek bir anneyim. Her anne olduğu gibi. Çocuklar üzerine çok düşüyorum. Büyüklerimiz, yaşlarımız üzerine de çok düşüyorum. Yardıma ihtiyacı olan herkese daha doğrusu duyarlılığım yüksek. Bu konuyla ilgili 5. projemizi gerçekleştireceğiz. Bu pazar saat 8'de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Mandalin Bar'da olacağız. Bu seferki projemiz Ayvalık'taki kadın hükümlülerinin çocukları için oyun evi yapmak için yola çıktık. 25-30'a yakın kadınımız var, bir tane de babamız var. Hepimiz müzik çalışması yaptık, şarkılar söyledik, bununla ilgili çalışmalar yaptık. Sahnemiz için heyecanla hazırlanıyoruz, ekibimi hazırlıyorum. Dediğim gibi oradaki çocukların oyun evini yaptırmak için bir kağıdı, bir kalemi, odaya bir resmi yapabilmek için bir araya geldik. Ben 3 yıldır çalışma yapıyorum Bodrum'da. Bodrum'daki annelerle, babalarla bir araya gelip daha önce dediğim gibi zihinsel engel çocuklar için yaptık, huzurevi için yaptık. Çocuk taciz ve tecavüzleri için çok tüylerimizi diken diken eden bir konu maalesef. Klip yaptık. Bu konuyla ilgili destek olan çok arkadaşımız ve gazeteci arkadaşlarımız oldu. Durmuyoruz, devam ediyoruz. Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Konserde Ünzile, Bir Çocuk Sevdim, Gidelim Buralardan, Güzel Günler Göreceğiz gibi eserlere yer verilecek. Biletler Oasis İmge Kitabevi, Artçı Sanat ve Mandalin'den temin edilebilir.